Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu videomuz biotin içerikli bir video olacaktır. Biotin nedir? Biotin nasıl kullanılır? Biotin ne kadar süre kullanılmalıdır? Biotin eksikliği nasıl anlaşılır? Biotini kimler kullanmalıdır? Biotinin yan etkisi var mıdır? Ve biotin kilo aldırır mı merak ediyorsanız videomu izlemeye devam edebilirsiniz. Biotin güzellik vitamini olarak geçen bir vitamindir diyebiliriz. Başta enerji oluşum metabolizması olmak üzere vücutta pek çok metabolik faaliyette rol alır. Bütün doku ve organlarda biotin bulunmakla birlikte vücutta en çok bulunduğu organlar böbrekler ve karaciğerdir. Ayrıca biotin saç ve cilt sağlığına olan faydaları ile de bilinmektedir. İşte bu sebeple de güzellik vitamini olarak adı geçmektedir. Biotin baklagillerde yumurta sarısı, meyve, yer fıstığı, fındık, ıspanak, soya fasulyesi, yulaf gevreği, buğday, mantar ve dana ciğeri gibi besinlerde bulunmaktadır. Dana ciğeri ve yumurta sarısı gibi hayvansal gıdalar biotin açısından çok zengindir. Bu besinleri tüketerek biotin eksikliğinizi giderebilirsiniz. Şayet ki biotin eksikliği yaşıyorsanız bu tarz besinlerle biotin eksikliğinizin giderilmesi açısından desteklemenizi tavsiye edebilirim sizlere. Biotin eksik olduğunda ne olur? Biotin eksik olduğunda saç dökülmesi en önemli belirtisidir ve bunu kas ağrısı takip eder. Ayrıca sinir sistemi bozulabilir ve depresif ruh halleri ortaya çıkabilir. Biotin besinlerle giderilebilir, doktor kontrolünde takviye ile desteklenebilir. Karaciğer sağlığı, sinir sistemi, saç ve göz sağlığı açısından önem taşıyan biotin saçın gücünü, kalınlığını arttırmada oldukça faydalıdır. İyi bir şekilde destekler. Güçlü saçların uçlarından kırılma olasılığı daha düşüktür. Saçın kırılmasını önlediği için saç uzunluğunun sağlıklı şekilde ilerlemesine yardımcı olur. Aynı zamanda tırnak bakımı da sağlar. Tırnaklarının kırılgan olmasını önlemektedir. Bu görmüş olduğunuz biotin takviyesi. Biotini kimler kullanabilir? Biotin 18 yaşından büyük erişkinler için herhangi bir ekstra sağlık problemi olmayan, sadece biotin eksikliğinin belirtilerini yaşayanlar tarafından doktor kontrolünce kullanılabilir. Biotin ne kadar süre kullanılmalı? Doktorunuz ile birlikte bunu belirleyebilirsiniz. Ancak tedavisi en az 3 ay sürmektedir. Şunu da belirtmeliyim ki saç dökülmesi için kullanıyorsanız saç dökülmesini önler, saç tellerinin kaliteli olmasını sağlar ama yeni saç oluşumunu desteklemez. Yani var olan saçların gücü için kullanılması tercih edilebilir. Biotin kilo aldırır mı? Biotin kilo alımına sebep olmaz. Ayrıca kilo vermede etkili değildir. Saç için biotin mi keratin mi derseniz biotin ve keratin üretimini de desteklemektedir. Biotin ve keratini birlikte kullanabilirsiniz. Keratin kullandığınızda biotinle destekleyebilirsiniz. Biotin nasıl kullanılır?
Biotin yemeklerden sonra günde bir defa bir bardak oda sıcaklığındaki su ile kullanılması önerilmektedir. Günlük olarak alınması önerilir. Hiçbir şekilde fazla doz şeklinde lütfen almayınız. Biotinin yan etkisi var mı? Biotin suda çözülebildiği için fazlası idrar vasıtasıyla vücuttan atılır. Ancak bu durum fazla biotinin sağlığınıza zarar vermeyeceği anlamına gelmez. Deri tahrişi, döküntü, mide bulantısı, sindirim sorunları ve böbrek sağlığı ile ilgili problemler olası yan etkilerindendir. Bu sebeple bilinçsiz kullanmaya lütfen dikkat ediniz. Biotin eksikliği vücutta var olan belirtileri dışında nasıl anlaşılır diyorsanız en etkili yolu kandan yapılan biotin testidir. Kandaki biotin değeri ölçümü eksikliği doğrular. Bu sebeple en iyi biotin eksikliğini anlama şekli kanda yapılan biotin testi diyebiliriz arkadaşlar. Ciltte kuruluk ve kızarıklık, döküntü, tırnaklarda güçsüzlük ve kolay kırılma, dudaklarda kuruma ve çatlama, saçların normalde olduğundan kolay kırılması ve uzamaması, saç dökülmesi, açıklanamayan yorgunluk, bitkinlik, uyku problemleri, kusma, kabızlık gibi sorunlar yaşıyorsanız biotin eksikliğinden kaynaklanıyor olabilir. Lütfen doktorunuza danışınız. Ve arkadaşlar şimdi bu noktada sizlere şundan da bahsetmek istiyorum. Biotin piyasada 1000 miligram ve de 5000 miligram olarak bulunmakta. 1000 miligram mı kullanmalısınız yoksa 5000 miligram mı kullanmalısınız? Buna karar veremiyorsanız bunu doktorunuzla birlikte ihtiyacınıza göre kararlaştırabilirsiniz. Eğer ki ciddi problemleriniz varsa, asla tek bir hamlede önüne geçilemeyecek problemleriniz varsa genel anlamda 5000 miligram önerilmektedir. Daha hafif problemleriniz varsa 1000 miligram sizin için yeterli olacaktır veya şöyle olabilir, 1000 miligramla başlarsınız. Siz tedavinin gidişatına göre 5000 miligrama da yükseltebilirsiniz ve bunu doktorunuzla da karar verebilirsiniz. Yani vücudunuzun tamamen ihtiyacına göre karar verebilirsiniz. Ve bu noktada şunu da eklemek istiyorum ki biotini oda sıcaklığınızda saklamanız gerekmektedir. Asla dolaba koymuyoruz. Bunu da belirtmiş olayım. Ve arkadaşlar şimdi bu noktada sizlerle birlikte biyotinimizi açalım. Ben Solgar markasının 1000 miligramlık biyotinini tercih ettim. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle açıp bir de sizlere içini de göstermek istiyorum. Bu şekilde korumalı bir kapak oluyor. Onu açtıktan sonra artık kullanmaya başlıyorsunuz.
Eğer ki düzenli olarak kullanmayacaksanız bu koruma kapağını hemen açmayınız. Düzenli kullanıma geçeceğiniz zaman açıp kullanmaya devam ediniz. Şöyle açtım arkadaşlar ve sizlere hemen gösteriyorum. Bu şekilde bir vitamin. Bu vitaminden günde bir tane alıyorsunuz. Bir bardak oda sıcaklığındaki su ile tüketebilirsiniz. Tok karnı olacak. Genel anlamda sabah kahvaltısından sonra tercih edebilirsiniz. Fakat sabah kahvaltısında olmazsa da günün herhangi bir saatinde de alabilirsiniz diyorum. Tüm takviyeler adı üstünde takviye edici gıdalardır. Bunlar vitaminlerdir. Tamamen vitaminleri biz besinlerden alırız. Fakat bazı durumlarda besinlerden de alınmayabilir. İşte bu sebeple bu takviye edicilere başvurabiliyoruz. Besin yerine geçmez, bilinçsizce kullanılmamalıdır. Eksikliği de fazlası da sorun yaratabilir. En güzel kullanım doktor kontrolünde olandır demek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte biotin nedir, nasıl kullanılır, ne kadar süre kullanılmalıdır, biotin eksikliği nasıl anlaşılır, biotini kimler kullanabilir, biotinin yan etkisi var mıdır ve biotin kilo aldırır mı ve ekstra bilgilere değindik. Umarım ki bu videom sizlere faydalı olabilmiştir. Sorularınız varsa bana yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.